Arkadaşlar merhabalar. Bugün Avengers Endgame filmi hakkında konuşacağım. Spoilerlı bir inceleme değil de sohbet olacak, öyle söyleyeyim. Yani düşüncelerimi söylemek istiyorum. Filmi baştan söyleyeyim. Gerçekten beğendim. Güzel bir film olmuş. 10 yılın ya da 11 yılın diyelim, bütün o birikimini bir yerde toplamışlar ve yani gerçekten seyir zevki yüksek bir şekilde bize sunmuşlar. Filmi izlediğinizi düşünerek konuşuyorum. Yani zaten filmi izlemeden gelen kişi sayısı çok azdır. Yani insanlar genelde yani filmi izledikten sonra bu tarz şeyleri sever ve spoiler almamak için insanların nelerle baş ettiğini biliyoruz. Yani sızdırılan görüntüler, işte senaryolar, şunlar bunlar, bir sürü şey var. Tabii ortalıkta bir sürü teoriler vardı. Bu teorilerin de birçoğunun aslında gerçekleştiğini de görmüş olduk. Film şimdi nasıl başlıyor? Clint'le, yani Hawkeye'yle başlıyor. Onun ailesini kaybetmesiyle başlıyor. Ardından işte Tony ve Nebula'yı görüyoruz. Onlar uzaydalar, işte Captain Marvel geliyor, onları kurtarıyor. İşte Pepper'la sarılıyor falan, ekibe dahil oluyor. Tony birazcık tabii zayıflamış, onu da görüyoruz açıkçası. İyi vermişler o sahnelerde. Biraz böyle sinirlenmiş. Tek tesellisi işte Pepper'ın hala hayatta olması, işte çocuğunu doğuracak olması falan. Hikaye bir şekilde ilerliyor. Sonrasında işte Nebula diyor ki ben diyor Thanos'un nerede olduğunu biliyorum diyor. Ve oraya gidiyorlar. İşte Captain Marvel diyor ben yoktum geçen sefer. Zaten bunlar fragmanda gördüğümüz şeylerdi. Bu sefer ben varım diyor ve gidiyorlar Thanos'u öldürüyorlar arkadaşlar. Ve Thanos aslında en son taşları 2 gün önce kullandığını görüyorlar. Ve bu taşları da taşları yok etmek için kullanmış. Thor bu sefer kafasını kesiyor Thanos'un. Ve bu da tamamen işte Infinity War'daki işte göğsüme değil de kafama nişan alacaktın sahnesine bir gönderme aslında. Ve sonrasında tabii ki hiçbir şey olmuyor. Çünkü 5 yıl geçiyor aradan. Üstüne 5 yıl daha geçiyor. Bu 5 yılda işte ekibimiz bir şekilde mücadele etmeye işte devam ediyorlar. Çünkü hükümetler çökmüş, insanlar yok olmuş. Artık yani bir düzen, bir kaos ortamı var. Hawkeye de bu sırada kendisini işte Tokyo'da ya da işte dünyanın çeşitli yerlerinde kötülerle savaşmaya vermiş. Biraz böyle yani katile dönüşmüş bir nevi. Ama işte geliyor işte Natasha onu kurtarıyor. Gel diyor, yardım edeceğiz diyor. Bir şey bulduk diyor. Bana boşuna umut verme falan gibisinden şeyler söylüyor. Ama sonrasında ekip bir araya geliyor. İşte bu arada Scott Lang işte Ant-Man filminde kuantum boyutundaydı. O çıkıyor, diyor ki sizin için 5 yıl ama diyor benim için 5 saat diyor. İstersek diyor zaman yolculuğu yapabiliriz falan filan bir şeyler geveliyor. Zaten pek bilimden anlamıyor. Bilimle ilgili olan, zaman yolculuğuyla ilgili olan fikirler tamamen işte filmlere, Back to the Future'a vesaire gibi filmlere dayalı, Terminator'a dayalı. Aynı şekilde War Machine, Rhodes da öyle konuşuyor. Bu konular birazcık var. Zaman yolculuğuyla işte sonrasında karar veriyorlar. Tony başta çekinceli davranıyor ama işte diyor ki bakıyor böyle Peter Parker'la fotoğrafı var. Bir nevi ona borçlu olduğunu falan düşünüyor. Pepper da hatta diyor bu muazzam bir şey ama bir o kadar da korkutucu diyor. Çünkü Tony de aslında çocuğu olmuş. 4-5 yaşında bir çocuğu var. Onu kaybetmek istemiyor. Elindekini kaybetmek istemiyor. Çünkü bu zaman yolculuğun nasıl sonuçlanacağını gerçekten bilemiyorsunuz. Ve elindeki tek veride 14 milyonda bir ihtimal var. Onun gerçekleşip gerçekleşmeme ihtimali. Ve 5 yıl ara geçmiş oluyor. Aslında film tahminen hikaye aslında 2023'e ya da 2024'e gitmiş oluyor.
Şimdi tam zamanı hatırlamıyorum. Yanlış da söylemeyeyim ama hani Infinity War 2018'de geçti. İki ayında orada geçtiğini düşünürsek 2023 olacağını varsayıyorum. Sonrasında işte Tony geliyor. Kuantum boyutuna girmek için gerekli kıyafetleri hazırlıyorlar. İşte bu ellerindeki tek kullanımlık sıvıları falan da, o Hank Pym'in sıvısını falan da işte elde ediyorlar. Onlardan da var. Tabii ki çok riskli bir görev ve 3 parçalı bir görev olarak göreve başlıyorlar. 2012 New York'a gidiyorlar. Burada 3 tane taş var arkadaşlar. Uzay taşı, akıl taşı ve zaman taşı. Zaman taşı henüz Doctor Strange'de değil, Ancient One'da ama Ancient One 5 yıl içerisinde ya da 5 yıl sonra falan bu taşın Doctor Strange'e geçeceğini de biliyor açıkçası. Bunu da görüyoruz. Bruce Banner'la işte bir muhabbetleri oluyor. İşte diyor ki bu taşı o zaman diyor ne halt etmeye verdi diyor. Yani sen bu taşı koruyacaksan Doctor Strange ne diye verdi diyor. Diyor Ancient One, tamam o zaman diyor. Onun bir bildiği vardır diyor ve Bruce Banner'a veriyor. Bu sırada tabii ki uzay taşını Loki alıp götürüyor. Kaçıyor bir şekilde. <laughs> Yine Loki numarasını çekiyor. Kaptan Amerika'nın kendisiyle olan bir dövüş sahnesi var. Gerçekten o da iyiydi bence. Hatta orada bir asansör sahnesi var. Asansör sahnesi de yine daha önceki filmlere gönderme. Hail Hydra diyerek işte hiç dövüş yapmadan bu sefer uzay taşını elde et, pardon uzay taşı değil. Uzay taşı tabii bir tanesini elde etmeyi başarıyor. Yok. Akıl taşı mı? Akıl taşını elde ediyor. Yani neyse o kadar önemli değil. Taşlardan birisini almış oluyor. İşte sonra bir şekilde Loki zaten kaçtığı için diyor ki biz bu uzay taşını nasıl yapıyoruz? İşte ben 1970'te S.H.I.E.L.D. ekibinde olduğunu biliyorum diyor. 1970'e gidiyor. Burada bir Stan Lee cameo'su var. O da güzeldi. Son kez kendisini kanlı canlı görmüş olduk arkadaşlar. Ve işte burası önemliydi çünkü Tony ve Kaptan Amerika'nın birbirleriyle hani araları bozuktu. Bunu bir nevi düzelttiklerini görmüş oluyoruz. Aslında birlikte bir dedektifçilik oynuyorlar. Kaptan Amerika burada Carter'ı görüyor, Peggy'yi görüyor. Onunla bir duygusal bir an yaşanıyor. Bu açıdan önemliydi. Tony babasıyla aslında bir nevi vedalaşmış oluyor. İşte o da açıdan da güzeldi. Bir şekilde oradan da Tesseract'ı alıp yani uzay taşını alıp kurtuluyorlar. Bu yandan da işte Thor ve Raccoon da yani Rocket da şeye gidiyor. Asgard'a gidiyorlar. İşte o da 2013 yılı sanırım. Ve 2013 yılında işte bir şekilde orada Thor'un da bu arada göbeği salmış. İşte Big Lebowski'ye dönüşmüş böyle. Bira içiyor, yemek yiyor. Yani biraz artık şey hayattan bezmiş ama yine de Thor Thor'dur yani. Annesi onun gelecekten geldiğini falan anlıyor. Ben mesela çok unutmuşum yani Thor hikayesi benim kafamda çok yok. Yani Ragnarok dışında neredeyse hiçbir şey hatırlamıyorum yani. Geçmişe dair Thor'un filmlerini hiç hatırlamadığımı fark ettim izlerken. Ama tabii çok da önemli olduğunu varsaymıyorum. Mesela Odin'i görmedik bu arada. O da ilginç bir şeydi. Oradan da alıyorlar taşı. Gerçeklik taşını alıyorlar. Sonrasında Morag ve Vormir'e gidiyorlar. İki ekip daha var. Bunlar da işte Natasha ile Clint ruh taşını almak için gidiyorlar ve Natasha burada ölüyor arkadaşlar. Gerçekten Natasha'nın ölümü birazcık hüzünlüydü. Hani belki çok böyle büyük bir karakter değildi. Önemsenmeyebilir birçok kişi tarafından ama bence yine önemliydi. Clint işte o taşı alıp geri geliyor. Ve Nebula'yla da War Machine işte <laughs> şeyin elinden Star-Lord'un elinden şeyi alıyorlar. İşte diğer taşı alıyorlar. Güç taşını alıyorlar. Orada Nebula biraz elini falan sokup biraz şey yapıyor. Ama bu sırada tabii ki Nebula geçmişe gittiği için kendisiyle çakışıyor ve onun yani 2014'teki haliyle şimdiki ya da 2018-2019'daki hali çakışıyor ve görüntüler karıştığı için bu bilgi şeye gidiyor. Thanos'a gidiyor. Bence çok güzel bir twist denir buna. Gerçekten iyi vermişler. Yani Thanos aslında geleceği bu sayede öğrenmiş oluyor. Yani gelecekte aslında bir nevi başarısız olduğunu görmüş oluyor. Çünkü gelecekten geçmişe gelip taşları topluyor ekibimiz ve ekibimiz taşları topladıktan sonra Hulk, yani artık Bruce Banner, yani Profesör Hulk olmuş. Deniyor bu şeyi kullanmayı, eldiveni kullanmayı deniyor. Bu sırada Captain Marvel ortalıkta yok arkadaşlar. Yine uzayda bir şekilde takılıyor yani. Tamamen Captain Marvel'ı ben daha etkili göreceğimizi düşünüyordum. Daha uzun göreceğimizi düşünüyordum ama tabii kendi filmi de var. Onun çekimleri de olmuştur. Ve bir de eski ekiple daha çok yoğunlaşıldığı için hani onu bu kadar görmememiz normal. Çünkü yeni Avengers'ın aslında yeni baş karakterlerinden birisi olacak. Eskiye önce bir elveda etmemiz gerekiyordu. Hulk deniyor. Bayağı yara alıyor kolu falan. O kol mahvoluyor yani resmen ama parmağını şıklatıyor ve aslında bütün kahramanlarımızı geri getirmiş oluyor. Ve hatta kahramanlarımızı bütün ölenleri geri getirmiş oluyor. Ama tam bu sırada Nebula Thanos'a mesaj atıyor. Şimdi burada Thanos zamanda yolculuk yapmıyor arkadaşlar. Şey yapıyor. 5 yıl aslında bekliyor. Yani işte 2014'ten 2018'e ya da 2019'a kadar beklemiş oluyor. Nebula'nın mesajıyla sinyalini alıyor. Çünkü Nebula'ların yerini değiştirmişti. Geçmişteki Nebula'yı şimdiki zamandaki Nebula'nın yerine göndermişti. Oraya geliyor ve işte Avengers üssünü bombalıyor. Orada muazzam bir savaş oluyor zaten. Thanos'un ne kadar güçlü olduğunu bir kez daha görüyoruz. Tony'yi zaten savuruyor. Thor'u zaten ağzına ediyor yani açıkçası. Ve Thor göbekli falan biraz güçsüz yapmaları çok üzücüydü. Çünkü Infinity War'un son sahnesinde bayağı güçlü bir Thor görmüştük. Şimdiye kadarki en güçlü Thor'u görmüştük. Ama bu filmde o Thor'u birazcık yine geriye çekmişler. Öyle düşünüyorum. Ama bu noktada şey öne çıkıyor. Kaptan Amerika öne çıkıyor. Kaptan Amerika Thor'un çekicini kullanıyor. Thor da zaten Asgard'a gittiğinde kendi çekicini geri çağırmıştı. Hem çekici hem baltasıyla bir sahnesi var. O da güzel. Hatta baltasını da kullanıyor bir ara Kaptan Amerika. Bayağı orada hasar veriyor şeye ama bir şekilde eldiveni kaçırırken falan kurtuluyor yani. Thanos eline geçiriyor elini, parmağını falan. Yani tam şıklatacağı sırada işte Captain Marvel geliyor. Captain Marvel bir kafa atıyor hatırlarsanız şeye. Thanos Captain Marvel'a kafa atıyor. Bu da yine bir önceki filmde Infinity War'da Star-Lord'un işte kızgınlaştırıp yani sinirlendiği zaman kafayı yiyip işte olayları içine etmesiyle ilgili bir şeydi. Ama resmen kafası sekiyor yani. Hiçbir zarar veremiyor Captain Marvel'a. Captain Marvel'ın gerçekten ne kadar güçlü olduğunu da bu filmde görmüş olduk. Yani eldivenleri olduğu halde bile eldiveni kullanmasına izin vermedi. Ama kullandığı anda bile gerçekten güçlüydü. Sonrasında Tony zaten eldiveni kendisi yaptığı için, yani Stark teknolojisi olduğu için o bir şekilde oradan onu kopyalıyor. Yani o nanoteknolojiyle taşları kendi eldivenine alıyor ve parmağını şıklatıyor. Ve Thanos ve onun ekibini tamamen yok ediyor. Thanos'un oradaki o ağırbaşlı hali falan aslında fena değildi ama Thanos'u Infinity War'daki o daha böyle felsefi yönünü birazcık geriye çektiklerini düşünüyorum. Birazcık intikamcı birine dönüşmüş. Yani bu dünyayla sorun var, kişiselleştiriyor biraz daha sorunları. Çünkü bunun sebebi de başarısız olduğunu görmesi olarak algılıyorum ben. Yine orada böyle bütün kadınların bir araya geldiği, kadın kahramanların bir araya geldiği bir sahne vardı. O da fena değildi. Tamam, hani gözümüze çok fazla sokmuş oluyorlar ama ben sevdim açıkçası. Bir sıkıntı görmedim yani orada. Peter Parker'ın gelmesi gerçekten muazzamdı. Onunla ve Tony'nin vedalaşması iyiydi. Tony parmağını şıklattıktan sonra tabii ki çok güçlü bir etkisi olduğu için bu taşların Tony'nin ölümüne neden oluyor arkadaşlar ve Tony'ye elveda ettik. Aslında hikaye baktığınız zaman birçok olay oldu ve çok güzel olaylar oldu. Ben kafama takılan tek şey zaman yolculuğu olayıydı. İşte Scott'ın gelip kuantum boyutundan bu zaman yolculuğu olaylarını açıklaması. Sonrasında aslında şöyle bir şey söyledi Bruce. Hani bu işte senin Back to the Future'da ya da diğer filmlerde gördüğün gibi geçmişe gideyim, taşları alayım, Thanos hiçbir şekilde bunu yapmasın muhabbeti diye bir şey yok. Senin için artık sen bu geçmişe gitmen senin yeni geleceğin oluyor. Şimdiki zamanda senin geçmişin oluyor gibi bir açıklama yaptılar. Benim hala kafamda bu oturmuş değil. Çünkü yani çok mantıklı gelmiyor yani düşündüğün zaman ama bunu yedim, öyle söyleyeyim. Yani bence zaman yolculuğu olayını pek doğru ve düzgün bir şekilde işlediklerini düşünmüyorum. Ve ellerinde artık öyle bir şey oldu ki zaman yolculuğu istedikleri zaman yapabilecekleri bir durumdalar. Bölümün sonunda işte Tony'nin cenazesi oluyor falan. Kaptan Amerika'da işte taşları geçmişe bir yere götürüyor. Nereye götürdüğünü ben bilmiyorum, anlamadım ya da gözümden kaçtı. Sonrasında gelmiyor, geri gelmiyor Kaptan Amerika. Meğerse geçmişte kalmış, artık o eldivenini çıkarmıştır büyük ihtimalle zamanda geri gelmesini sağlayacak şey. 1970'te Peggy'yi gördüğü zamana gitti büyük ihtimalle ya da o civarlara gittiğini varsayıyorum. Geçmişe götürmeleri de çok mantıksız. Eğer taşlar geçmişte varsa şu anda da vardır zaten. Bir arada yani o biraz mantıklı gelmedi ve Kaptan Amerika'nın yaşlı halini de görmüş olduk ve aslında diziden kopmuş değil. Yani ileriki bölüm zamanlarda farklı filmlerde yaşlı halini görebiliriz. Yani Kaptan Amerika'yı bir dahaki Avengers filminde falan en azından yaşlı olarak nasıl Peggy'yi gördüysek görme ihtimalimizin olduğunu düşünüyorum. Shield Kaptan Amerika kaskın şeyini de kalkanını da Falcon'a veriyor. Yani o da yeni Kaptan Amerika mı olacak artık bilmiyorum. Öyle bir durum söz konusu olabilir. Yani filmin baktığın zaman sonucu buydu arkadaşlar. Yani böyle bir filmdi. Ben beğendim. Espri dozu gerçekten iyi ayarlanmıştı. Hani böyle bir filmde beklemeyebilirsiniz ama güzel de Duygusal anları güzeldi. Ayrıca Thor'un yeni ekibe, yani Guardians ekibine katılması da fena bir şey değildi. 3. filmde olacak diye tahmin ediyorum bu durumda. Çünkü 3. filmde zaten sorunlar, aksaklıklar vesaireler vardı. Bu sorunu da aşacaklarını düşünüyorum. Benim aklımdaki bütün filme dair söyleyeceğim şeyler bunlar. Şimdi Gamora var. Bir de Gamora olayı mesela, o da garip. Bütün Gamora'nın yaşadığı bütün anlar silinmiş oldu. Yeni bir Gamora'mız oldu aslında. Star-Lord'la ilişkisi de farklı bir boyuta evrilebilir. Aslında mesela sen Infinity War ya da işte Avengers filmlerini izlemiyorsan Guardians hikayesi birazcık sekteye uğramış oldu bu anlamda. Doctor Strange de gelmiş oldu. Peter Parker da gelmiş oldu. Natasha ve Tony'yi kaybetmiş olduk. Bir de tabii ki Steve Roger'ı da yaşlandırmış oldular. Onu da bir nevi ona da elveda etmiş olduk. Aslında iki tane ölümümüz var bu film için söyleyebileceğimiz. Bunun dışındaki bütün kahramanlarımız geri gelmiş oldular. İşte hani diğerleri böyle yandaki karakterler gibi oldu. Captain Marvel'ı beklediğimden daha az gördük ama girdiği sahnelerde güç gösterisi yaptı. Thanos'un gemisini falan mahvetti. Bu açıdan güzeldi. Valkyrie'yi görmek falan o da eğlenceliydi. Bakalım. Benim filme dair söyleyeceğim şeyler bunlar arkadaşlar. Yani beğenilmeyecek bir film değil ama beklentimin de altında kaldığını söylemek isterim yani. Sizin yorumlarınız varsa bekliyorum. Tabii ki daha çok kişi izlememiştir. İlk bir hafta 10 gün film anca izlenir büyük ihtimalle. Kendinize iyi bakın diyorum. Artık bir daha ne zaman bu konularda görüşürüz bilmiyorum. Hoşça kalın.